Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümleriyle T V sekiz ekranlarında yayın hayatına devam ediyor. Yarışmada bu sene birbirinden iyi isimler birinci olmak için yarışıyor. Bu yarışmacıların haftalık ne kadar kazandıklarını sizler için araştırdık. Siz de destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Barbaros Yoloğlu. iki bin yirmi yılında MasterChef yarışmasına katılan ve ikinci olan Barbaros Yoloğlu, sempatik tavırlarıyla izleyicilerin dikkatini çekmişti. Barbaros Yoloğlu bin dokuz yüz doksan beş yılında Samsun'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi yedi yaşındadır. Yarışma hayatından önce Bodrum Bides'te bir restoranda aşçılık yapmaktadır. Evlidir. MasterChef Barbaros haftalık sekiz bin T L kazanmaktadır. Metin Yavuz. Adını MasterChef şampiyonları arasına yazdıran Metin Yavuz yirmi beş yaşındadır ve aslen Bolu Mengenlidir. iki bin yirmi iki sezonunda yarışmış ve birinci olmuştur. Şu anda Kavurmacı Efe Kemal adında restorantı açmıştır. Onu işletmektedir. Yarışmacı haftalık on bin T L kazanmaktadır. Tanya Kilitkayalı bin dokuz yüz doksan dört yılında Kıbrıs'ta dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi dokuz yaşındadır. Aşçı ve öğretim görevlisidir. Yarışmaya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden katılmaktadır. Doğu Akdeniz Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü mezunudur. Şu anda İstanbul'da bir restoranda işletmecilik yapmaktadır. Yarışmacı haftalık altı bin T L almaktadır. Ayaz Abdurrahman Geçer yirmi beş yaşında ve aslen Siirtlidir. Şırnak Silopi doğumlu olan Ayaz Abdurrahman Geçer, on üç yaşından beri Ankara'da yaşamaktadır. Ankara'da bir restoranda çalışan Ayaz Abdurrahman Geçer, MasterChef ilk turunda üç evet alarak bir üst tura yükselmiştir. Şimdi de All Star'a katılmıştır. Yarışmadan haftalık beş bin T L almaktadır. Cemre Uyanık iki bin on dokuz yılında MasterChef Türkiye yarışmasına katılmış ve Alican Sabunsoy ile finale kalmış ve şampiyon olmuştur. bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen Şanlıurfalıdır. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde Konaklama Yönetimi bölümünden mezun olmuştur. Şimdilerde mankenlik yapmaktadır. Yarışmadan haftalık on iki bin T L kazanmaktadır. Alican Sabunsoy beş Ocak bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Adana'da dünyaya gelmiştir. Mersin Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği bölümünde eğitimini sürdürmüştür. Aynı yıllarda Mersin'de bir kafede aşçı olarak çalışmıştır. iki bin on dokuz yılında MasterChef'e katılmış ve ikinci olmuştur. Yarışmadan haftalık altı bin T L almaktadır.
Uğur Kardaş. iki bin on sekiz şampiyonu Uğur Kardaş, bin dokuz yüz doksan altı yılında Çanakkale'de dünyaya gelmiştir. Akdeniz Üniversitesi'nden mezun olmuştur. MasterChef yarışmasıyla tanınan Uğur Kardaş, iki bin on sekiz sezonunun birincisi olmuş, sosyal medyayı aktif olarak kullanmaktadır. Yarışmacı iki bin yirmi iki yılında Gamze Kardaş'la dünya evine girmiştir. Şu anda sosyal medyada videolar çekmektedir. Yarışmadan haftalık on iki bin T L kazanmaktadır. Kerem Giritlioğlu iki bin on sekiz yılında MasterChef'e katılmış ve ikinci olmuştur. Azerbaycan kökenli Türk vatandaştır. bin dokuz yüz doksan iki doğumludur. Yurt dışında aşçılık eğitimi görmüştür. Sydney Aşçılık Okulu'nda sertifika almış olup Türkiye'de birçok restoran ve otelde görev almıştır. Şu anda sosyal medya hesabından videolarda çekmektedir. Yarışmadan haftalık sekiz bin T L almaktadır. Esra Tokelli. MasterChef iki bin yirmide yarışan Esra Tokelli ev hanımıdır. Geçimini dışarıdan aldığı yemek siparişleriyle sağlamıştır. Şu anda kırk üç yaşındadır ve yirmi dört yaşında bir oğlu bulunmaktadır. Başarılı isim daha önce Seda Sayan'ın sunduğu Yemekteyiz yarışmasında da yarışmış ve birinci olmuştur. Şu anda sosyal medya hesabından yemek videoları çekmektedir. Haftalık kazancı ise yedi bin T L'dir. Sergen Özen, yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Tekirdağ'da doğmuştur. Aşçılık mesleğine Tekirdağ Turizm Otelcilik Lisesi'nde başlayan, sonrasında Pamukkale Üniversitesi'nde aşçılık bölümü okuyan Özen, on senedir aşçılık yapmaktadır. İstanbul'daki gastronomi yarışmasının üçüncülüğü bulunmaktadır. Yarışmadan haftalık altı bin T L almaktadır. Eren Kaşıkçı, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kırıkkale'de dünyaya gelmiştir. Şu anda otuz dört yaşındadır. Aslen Tokatlıdır. iki bin yirmi bir yılında MasterChef'e katılmış ve şampiyon olmuştur. Evli ve bir çocuk sahibidir. on dokuz Mayıs Üniversitesi Turizm bölümünde giden Kaşıkçı, bu bölümü tamamladığını ifade etmiştir. Yarışmacının İstanbul'da işletmesi bulunmaktadır. Haftalık dokuz bin T L almaktadır. Hasan Biltekin, bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda yirmi dokuz yaşındadır. Aslen Nevşehirlidir. Hacı Bektaşi Veli Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olmuştur. Liseden beri yemek sektörüyle uğraştığını söyleyen MasterChef Hasan, Nevşehir Belediyespor'un mutfağında şeflik yapmaktadır. Yarışmadan haftalık yedi bin T L almaktadır. Azize Polat, aslen Adanalıdır. Şu anda otuz yedi yaşındadır. Ev hanımı olan MasterChef Azize üç çocuk annesidir. iki bin yirmi bir sezonunda MasterChef'te yarışmış ve başarılı bir performans göstermiştir. Azize Polat yarışmadan haftalık dört bin T L kazanmaktadır.
Barış Demir yirmi beş yaşındadır ve Bodrum'da yaşam sürmektedir. Aşçılık mesleğine küçük yaşlarda adım atan Barış, yarışmaya katıldığında Bodrum Torba'da bir otelde çalışmıştır. Barış Demir iki bin yirmi iki sezonunda yarışmış ve başarılı bir performans göstermiştir. Yarışmacı ailesinin kebapçı olduğunu dile getirmiştir. Yarışmadan haftalık beş bin T L kazanmaktadır. Dilara Başaran bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen Tekirdağlıdır. Yarışmaya İstanbul'dan katılan genç yarışmacı mesleğe on beş yaşında başlamıştır ve o günden bu yana da tutkuyla bağlı olduğu mesleğini sürdürmektedir. Dilara Başaran, Turizm Lisesi'nden mezun olmuştur. Daha önce iki bin yirmi sezonunda yarışmıştır. Haftalık altı bin T L almaktadır. Tahsin Küçük, on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kocaeli'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi beş yaşındadır. Aslen Trabzonludur. iki bin on beş yılında Ver Fırına isimli yemek yarışmasına katılmış ve başarılı bir performans göstermiştir. MasterChef yarışmasından sonra Şef Kapımda isimli Show T V'de yayınlanan bir programın sunuculuğunu üstlenmiştir. Yarışmacı haftalık yedi bin T L almaktadır. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.